Selamünaleyküm arkadaşlar. Cansunun Günlük Hayatı kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra video çekmeye karar verdim. Çok hastaydım. Bayram bayram diyeceksiniz. Cansu hasta olmayı nasıl becerdin diyeceksiniz. Gerçekten öyle. Ses mes gitti. Birazcık şu an iyiyim çok şükür. Böyle grip olduk aile boyu herkes. İlk önce eşim olmuştu. Sonra Yekta'ya geçti. Yekta'dan da tabii biz böyle vatuz gibi yapıştığımız için Yekta'yla sürekli. Ondan sonra da bana, ama bende hep ses problemi gidip geliyor. Böyle çatallanma oluyor. 3 gündür ilçedeki evimizdeyiz arkadaşlar. Kurban etimizi çok şükür hallettik. Bu arada herkesin geçmiş bayramı mübarek olsun. Akşam ezanıyla yeni çıktık köydeki evimize. Hep beraber. Yemeğimizi yiyip de gelmiştik. Bir kısır yapalım dedik. Bayağıdır da canımız kısır. Ne kısır ya? <laughs> Kafa gitti benim. Tabii bayramlaşmaya gelmiştik buraya. Eşim de yandı bu arada. Köyde güneş enerjisi olduğu için çok böyle sular acayip yakıyor. Tamamen spontane burada karar verdik çiğ köfteye. İsotumuz az miktarda. Bakalım olduğu kadarıyla. Her şey zaten köyde dört dörtlük olmuyor. Tripodum bile tozlanmış burada yani. Tripod bile kullanılmamazlıktan. Lerimizi de hallettik. Allah bütün herkesin kestiği kurbanı kabul etsin inşallah. Doşa mama hazırlıyor. O da
Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçmiş bayramımız mübarek olsun herkesin.
Bayramın 3. günü bu arada. Bayram devam etmekte ama sizinle ne zaman bu videoyu yayınlayacağım bilmiyorum. Bayram biter herhalde. Çünkü köyde internet problemi olduğu için yine aşağıdaki evime inince yayınlayacağım videoyu. Evimizin dışı da bitti çok şükür. Ustalarımızdan artık tamam, yemek faslımız bitti. Gerçekten evde usta çalışıyorsa yemek de bir problem oluyor. İnsana bir yük, ne yapacağım? Hani yapması problem değil. Hani ertesi gün ne yapacağım? Aklınıza gelse o şey menü. Bir de hani tanımadığınız insanlar olduğu için ne yer ne içer, insan da hani şey yapamıyor, kestiremiyor. Acaba yer mi, acaba içer mi? Öyle yani, çok şükür onu da savduk. Çok evimiz de çok güzel ortaya çıktı. Allah anneme ağız tadıyla oturmak nasip eder inşallah.
Hepimize.
Evet, hepimize nasip eder. Her şey birden olmuyor. Yavaş yavaş Allah'ın izniyle annem her şeyi yapıyor. Neyse, lafı uzatmayayım. Biz çiğ köftemizi yapalım. Çocuklar da kuduruk. Köye geldik, kudurmaya başladılar. Yarın inşallah annemle biberler falan böyle şey yapacağız. Bahçeye girişeceğiz. Patlıcanlarımızın otu bürünmüş. Patlıcanlarımızı halledeceğiz.
Pazar günü de ben evime inmeyi düşünüyorum. Eşim pazartesi işbaşı yapacak. Hatta pazar akşamı geceleyin gidecek. Eşimdeki de şanssızlık zaten. Hep böyle fabrikada çalıştığı için onlara denk geliyor hani fabrikayı açmak. Öyle yani. Evimiz yakın olduğu için zırt pırt geliyoruz çok şükür. Öyle ulaşım problemimiz de yok. Köyle bizim oturduğumuz evin arası 8 kilometre. O yönden çok şanslıyız. Suyu da bir kaynatmışız ki çocuklarla uğraşırken. Şimdi ıslayalım. Kabında ıslayalım ya.
Aa, he, ben sana...
İlla ki toz oluyor. Bunu böyle kapağını çalkalayalım.
Ana biz buna yeşil soğan koyuyor muyduk kız?
Ya olsa da olur, olmasa da olur.
Vallahi.
Ha.
Hep unuttum ben ya.
Annem bir ara arkadaşlar, babam kasap demiştim ya. Babamın eline kemik batmıştı. İstanbul'da hayat şartları zor tabii, bir annem çalışıyor. Annem de saat 5'ten sonra işten geldikten sonra çiğ köfte yapıyordu. Babam da gidiyordu kahvelerde satmaya. Öyle dönemlerden geçtik. Allah'ım bugünlerimize şükürler olsun. Bir annemin emekliliği var birazcık. Babam vurdum duymaz olduğu için videomu izlemez <laughs> inşallah. Ya herkes biliyor. Anne bunu ne kadarını ıslayacağız?
Isla gitsin. Çok mu ya?
Çok mu olur acaba? Kaba nasıl olur?
Ya yersin. Şey yaparız, alıştırırız.
Alıştıralım herhalde. Biraz da tuz koysana anne. Tuzuyla şey olsun.
Tuzuyla mı ıslatacağız?
Güneş enerjisi felaket arkadaşlar. Aa. Ya. Ha, bir kere daha koy anne be. O da çok tepeleme, tamam. Allah. Çok mu ısladım kızım? Tamam ısladım. Tamam. Az ıslayacağız arkadaşlar. Üstünü geçmeyecek yani ısladığım şey. Tabii normalde şimdi diyeceksiniz ki Adanalılar, Gaziantep'liler, Cansu bulgur da ıslanır mı çiğ köfte yapılırken? Bu bizim pratik çiğ köfte. Makineyi de yormayalım. Ses de böyle gidip geliyor. Başlık atayım. Sesimden ötürü kusura bakmayın diye. Şimdi bu böyle şey olsun. Şunu da bir çalkalayalım. Burada kullanılmamaktan toz olmuş. Kaç gündür de yokuz arkadaşlar burada. Babam dün geldi işte. Bir babam vardı.
Yanıyor ya şu anda.
Öyle bunun üstüne kapağını da kapatalım.
Bunu ıslatayım mı? Kırmızı biber az bir şey.
He, evet nane de koyuyoruz. Sot, yağ.
Bak çocuklar da yiyecek ya.
Aynen. Çok abartmayalım acıyı.
Çok şey yapmayalım yani.
Çünkü çocuklar da yiyemiyor.
Evet.
Yektoş hiç hele yiyemez. Burak acıların adamı zaten.
Burak yer başkanı da.
Acıyı çok seviyor. Geçen akşam babam özellikle acı biber alıyor. Şöyle göstereyim. Yani yemeğe bunun çeyreğini kattığımız zaman çok acı oluyor. Sen bunu ağzına dikle. Allah'ım çocuğumu şey yapamadık yani. O bile şey yeterli hani.
Yeter.
Isot da koyuyoruz.
Yok. Şu dediğim.
Bir tane domates açalım mı Canan?
Domatesin kendisinden koyalım.
Kendisinden koyalım evet.
Rendeleyelim. Aynen.
Taze domates varsa.
Aynen.
Niye şey?
Arkadaşlar yaz geldi ama domates de 20 lira. Sizin oralarda nasıl? Biber 25 lira. Acaba bu şeylerden sonra mı, zamlardan sonra mı uçtu? Bir ara uygundu domates. 10 liraya bile domates aldığımız oluyordu. Yok ana. Patlıcan 10 lira. Uygun. Başka ne var hani? İşte karpuz da öyle çok devasa inmedi. Gerçekten bu zamların gelmesi de pek iyi bir şey değil ha. Şimdi memur maaşı falan Temmuz'da şey olsun daha da gelir yani zamlar. Yağlı açmıyor muyduk? Sen niye suyla açtın? Kafa gitti.
Yağlı mı?
Yağ koyuyorduk buna şeyi.
Yok. Ben İstanbul'da yaptığım gibi yaptım. Şey diyordum bunu.
Tamam.
Yağ da koyayım şimdi.
Şimdi buna koyarız o zaman ya. Böyle salça koyduk. Salçayı bayağı abartıyoruz. Salça güzel oluyor. Biber salçanız varsa da biber salçası koyuyorsunuz. Bizde şu an yok.
Biber salçası var burada.
Bizde tamamen aa varmış evet. Tamam, biber salçamız istedi yapıyoruz. Köy yerinde de her şey olmuyor. Öyle yani eksikler de illaki olur. He, dersiniz Cansu çiğ köfte böyle olmuyor falan. Orijinalini de yaptık yani. Orijinalini de annem sattı. Adanalı bir abimiz vardı. Özcan abim sağ olsun. Orijinalini de bize öğretti. Çok bilek gücü lazım ona da ya. Ya bu makinede de aslında şey yapılır aslında. Hiç ıslanmadan yapılır da makinemize kıyamıyoruz şimdi. Belki şey motoru yanar falan diye insan şey yapamıyor. Islamadan da koymuyor. Biber salçamız da varmış. Arkadaşlar biber salçasını da yine biz yapmıştık. Ama nasip ne zaman yaptık? 2 sene önce mi ne? Değil mi anne?
Evet.
Şey şimdi artık biber, kırmızı biberin yanına da yanaşılmıyor ana. Bunun üstü de gitmiş. Üstü gitti. Atacağız mecbur. Oo, annem görmesin. Kazalar kazalar.
Ne baktın?
Bir şeye bakmadım. Hallettim burayı.
Olsun be. Peçeteyle alırım dur.
Böyle salçayı döktüm arkadaşlar. Birazcık da bir o kadar da sakarım var. Üstü gitmiş bunun da.
Ee.
Tuzu az olunca arkadaşlar biz buna tuz o kadar çok koymamıştık. Hani kavanozda koyduğumuz için şimdi yayılacak onu. Yarın atarız onu artık makineye.
Yarın atarız makineye.
Böyle salçamızı da koyalım.
Ekmek çok almış. Ben dolaba koyarım da daha.
Videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok küçük bir kanalız. Yani desteğe ihtiyacımız var, büyüme ihtiyacımız var. O yüzden inşallah büyüyeceğiz Allah'ın izniyle. Bu işe girdik bakalım. Öyle yani hastalıkta şeyde biraz ara versek de problemler çıksa da birkaç problem. Çok şükür problemleri saldık. Şimdi videolarımıza bomba gibi <laughs> karşınızdayız. Yarın bakalım köy işlerini yapacağız inşallah anamla. Analı kızlı. Ya şunu takarken biraz şey yapalım.
Bak şu domatesleri şey yapayım.
Ha bir de domates suyu rendeliyoruz. Domateslerimiz de şey olmuş. Evde kaç gündür yoktuk ya.
İki tane yeter mi acaba?
Yeter. Zaten salça da çok koydum ben be.
Ya, evet.
Bir tane bile yeter. Ay eşimler de şey izliyorlar. Tosun Paşa. Gerçekten öyle. Kemal Sunal filmleri hiç eskimiyor arkadaşlar. İzlettiriyor kendini. Öyle filmler var yani. Aslında planlarımız vardı eşimle. Abant'a gitmek istiyorduk. Biz Bolu'ya çok yakınız. 45 dakika uzaklıktayız. Ama ömrü hayatımda hiç Abant'a gitmedim. Öyle yani, ama planlar yapıyorsunuz ama nasip olmayınca olmuyor. Hasta olduk, şöyle böyle gidemedik. Yarın da eşimin işleri var. Zaten pazar akşamı işe başlıyor. O gün kendini yormaması gerekiyor. Gece işe gidecek. Annem de istiyor öyle değişik yerler görmek, değil mi?
Nereye?
Abant'a gidecektik ya, nasip olmadı.
Olsun be, sağlık olsun.
Gideriz Allah'ın izniyle.
Başka zaman gideriz inşallah.
Gel otur buraya. <laughs>
İnşallah başka zaman gideriz. Ay, sağlık versin de.
Evet.
Hoşluk versin de gideriz.
Kurbanlarımızı kestik. Çok şükür elhamdülillah. Allah nasip etti bu senede. İnşallah diyorum, böyle konuşuyorum, sene seneden şey oluyor. Eşim de diyor ki alakası yok diyor.
Aynen.
Maaşlar da artıyor aynı oranda diyor. Hani keseriz diyor Allah'ın izniyle diyor. İnşallah Allah hep kesmek nasip eder. Bir başladık öyle. 12 senelik evliyiz. Yaklaşık 10 senedir kesiyoruz. Allah'ım çok şükür kabul etsin. Küçük ilde yaşadığımız için hani böyle hayat şartları o kadar şey değil. Tamam böyle hani yiyecek olarak sizinle belki aynıdır ama kiraydı böyle yani o yönden fındık fıstığımız da var. Çok şükür Allah'ım hani kimsenin eline şey düşmedik yani. Evlendiğimiz günden beri böyle yokluk yüzü görmedik Allah'ıma şükür. O yönden şanslıyız.
Allah da göstermesin.
Evet, annem İstanbul'larda nice zorluklar çekmiş yani. İşte şanslıyım yani o yönden. Eşim de zaten çalışmayı seven insan. Evlendim. Evlendiğimde eşimin işi yoktu. Yalan yok yani.
Vardı, niye yoktu?
İşinden ayrılmıştı.
Evet.
O işi yüz güldürmüyordu. O işinden ayrılmıştı. Biz evlendik. Eşim 17 gün sonra işe girdi. Allah bu iş yerini nasip etti, fabrika.
Yani çok şükür elhamdülillah asgari ücret de olsa geçinemeyiz. Hani fabrika işi biraz ağır oluyor. Bedenen de çok yıprandı 12 senede. Ama hani kimsenin eline muhtaç değiliz. Çok şükür her şeyimizi aldık. Allah nasip ediyor yani. Arada verince böyle özlemiş olduk değil mi sizi?
<laughs> Evet.
Annemi arıyorlar böyle tanıdıklar. Niye bayramda video atmadı falan. Geçen bayramda teyzemle baklava falan da yapmıştık. Bu bayram hiçbir şey, ne tatlı yaptık ne sarma yaptık. Öyle işte birkaç problem de oldu.
Biraz da neşemiz yoktu.
Evet, problemlerimiz oldu. Çok şükür Allah'ıma. Yani her şey oluyor bitiyor. Allah başka sağlık, en önemlisi sağlık değil mi anne?
Aynen evet. En önemli.
Sağlık problemi vermesi. Başka şeyler çözülür, gider, unutulur, gidilir.
Yekta'dan mı geçtiyse ben garip oldum. <laughs>
Yekta'mız da grip oldum diye mi? Çok komik ya. Öyle duymuş, onu da tam telaffuz edemiyor bazı şeyleri. Bir de özlemişiz. 3 gündür yoktuk burada. Mısırlar bile nasıl olmuş arkadaşlar? 3 günde 4 günde ne kadar fark ediyor ya. Yağmur da yağmadı ama biz gübre attığımız için hemen böyle fark ediyor. Biberlerimiz de işte yüz güldürecek mi, güldürmeyecek mi bilmiyoruz.
Ay güldürür ya. Dün ben azıcık aşağıda Perihan'ı izledim de Perihan'ınkiler de bizimki gibi.
Perihan'ın hayatı. Annem YouTuber'ları izliyor.
Evet.
Onlar da köy video çekiyorlar ya arkadaşlar. Bayağı aboneleri var yani. Zamanla biz de büyürüz belki, tutuluruz.
İnşallah, inşallah.
Onlar hayvan falan da bakıyor. Sadece böyle içerikleri de güzel yani Allah için.
Evet.
Ocak evleri falan böyle sürekli faaller. Bizim olduğu kadarıyla hafta sonları ben anca video çekebiliyorum. Hafta içi kendi evimde oluyorum. Kendi evimde de zaten size söylemiştim. Bir tane otizmli oğlum ve diğer küçük çocuğum olduğu için hani onlarla çok böyle şey yapamıyorum. Onları dur et derken videoda çekemiyorum o yüzden. Burada birazcık köyde insan çocukları akışına bırakıyor ya. O yüzden şey yani video çekilebiliyor. Hani sorarsınız Cansu neden hep köy videoları çekiyorsun, kendi evinde çekmiyorsun? Kendi evimde çünkü eşim olmadığı zaman çocukları ben sürekli yapmayın etmeyin durun. Büyüğüm küçüğü de dövmeye çalışıyor. Sesim de gidiyor. <clears throat> O yüzden genelde annemle videolarımız oluyor. Annem siz videoya da alışmadınız zaten, soruyorlar. Annen nerede diyorlar. Birkaç kere evden attım video. Anneme de alıştınız.
Öyle. Dün bir arkadaşım vardı Büyükçekmece'de, bayram için video atmadınız mı diyor.
Herkese alıştırdık tanıdıkları.
<laughs> İnşallah.
İnşallah böyle buradan da böyle bizi seven insanlar da olur da mesajlar yazarlar, yokluğumuzu anlarlar. İnşallah öyle sevinmek istiyoruz arkadaşlar. Fazla bir şeyde gözümüz yok yani böyle. Böyle çoğalalım Allah'ın izniyle. Allah nasip ederse girdik bu yola.
İnşallah, inşallah büyüyeceğiz.
Aynen.
Burak'ın demesi gibi büyüyeceğiz.
<laughs> Burak öyle diyor. 10 binler, 100 binler olacağız diyor. O da çünkü YouTube'u izlediği için artık çocuklar hep böyle YouTube'da yani. Televizyon nedir bilmiyorlar. Bizim evde televizyon açılmıyor. Hep YouTube'dalar. Öyle onlar da biliyorlar hani abone olun, şey yapın. Küçükler ama her şeyi öğreniyorlar izledikleri videolardan dolayı. Hatta geçen de diyor ki Burak benim videom şey olmuş böyle, anne niye izlenmedik biz ya, izlememişler falan diyor. O bile üzülüyor izlenmediğimiz zaman. <laughs> Gerçekten. Öyle yani, çocuklara bile dert edindi bu YouTube. Çiğ köftenin son halini gösteririz inşallah. Höpürdetirken. <laughs> Burak da diyor ki anne diyor dürüm mü yapacaksın diyor. Dürüme alışkın ya çocuk. Yok dedim oğlum kıvırcıkla köyde ne bulduysan onunla kıvırcık bulmuşsun yeter dedim. Arkadaşlar <laughs> bizim kafa gidik vallahi anamla ikimizin. Ben de tadına bakıyorum. Bunda bir şey eksik diyorum. Unutmuşuz ya en önemli malzeme, lezzet verecek şey. Diyorum bunun tadında bir şey eksik. Şimdi domatesi rendelerken rendeden esinlenerekten soğan rendelemediğimiz aklıma geldi. İnsanoğlu işte bu ara kafamız dalgın arkadaşlar. Birkaç problem oldu. Yani olsun, Allah'a şükür atlattık. Eleme kedemi dışarı attık çok şükür. Sıkıntılarımız gitti. O yüzden kafalarımız dalgın, bayram bayram böyle sıkıntılarımız oldu. Anlatmak istemiyorum. Oluyor yani. Herkes insanoğlunun başına her şey geliyor. Kimle problemim olmasın, annemle babamla olmasın da çok şükür. Başka olur yani. İnsanları şey yapamıyorsunuz.
Aşkım.
Düşüncelerini. Şimdi soğanımızı rendeleyelim.
Canım yeter bu.
Domatesimizi koyalım.
Bir tane.
Aynen yeter. Son halini göstereceğiz dedik ama dedim ben bunu yayınlayacağım.
Nasıl unuttuk biz onu ya?
Diyecekler ki bana soğan yok içinde Cansu. Nasıl yaptınız siz içinde? Açayım dedim anneme. Öyle. Sesimin de şeyinden çok özür dilerim. Kusura bakmayın, hastayım. O yüzden böyle acayip bir ses tonum var. Onu da mazur görün. Yektoşum da orada uyumaya çalışıyor. Az şuna bakın ya. Az şuna bakın arkadaşlar.
Getireyim mi küçük bir tane daha yoksa?
Heh. Yeter be anne. Öyle uyuklamaya çalışıyor. Elini emiyor arkadaşlar. Mamasını yedi, anneannesi yaptı ona. Heh. O da çok alışkın çekilmelere. Merhaba arkadaşlar de.
Baba.
Dün akşam da köyde düğün varmış arkadaşlar. Annem sen de gel diyor. Dur bir dakika Yekta, bir şey anlatıyorum. Annem sen de gel diyor. Ama dedim ki çocuklara öyle şey almadım ki evden çıkarken. Hani köyde oldukları için böyle dışarı kıyafeti almadım açıkçası. Çünkü sürekli çamurla şeyle oynuyorlar böyle. Öyle üstleri başları şey oldu. Valizde böyle çok iyi bir şey almadım. Dedim gelemeyeceğim. Bir de serin çöktü. Ben mesela de üstüme bir şey almadım. Akşam serin çöktü. Babam sobayı yaktı bizde. Biz Haziran'da bitirdik, Temmuz'a geçiyor. Sobalardan kurtulamadık ya. Köy yerinde aranıyor böyle akşamleyin böyle şey oluyor. Ya biz kansız mıyız neyiz? Üşüyoruz. Heh, Yekta da geldi. Evet. Çok yakışıklıdır kendileri.
Bir o kadar da çok yaramazdır. <laughs> Köftelerimiz de oldu.
Kıvırcığı da getireyim.
Rengi biraz açık renk. İsotumuz azmış arkadaşlar. Öyle ayranlarımız var. Kıvırcığımız da yeni yetişme arkadaşlar. Biz yetiştirdik yani. Çok güzel körpecik. Akşam üzeri yolduk. <laughs> Yolduk diyorum. Ne deniyor? Dalladık mı? Ne deniyor kız?
Evet, dalladık.
Dalladık. Yıkadık güzelce.
Topladık işte.
Ha, topladık. Akşamüstü topladık. Şimdi de götüreceğiz inşallah. Öyle Burak çok mutlu. Çiğ köfte yiyecek Burak değil mi? Acıların çocuğu. Bana diyor ki dürüm var mı diyor.
Acılı evet. Düğün olacak benim içinde. Hadi tabureleri getir oraya.
Dürüm olmayacak. Yekta ne yiyeceksin sen?
Yapıyorsun.
Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Anne ne yapıyorsun?
Annem maydanoz ekeceğiz.
Toprağı da güzelmiş. Burada da maydanoz tohumları oluşuyor burada da. Bunlar da bir dahaki sezona maydanoz tohumu. Baştan sona doğru maydanoz tohumu.
Daha tohum almayı.
Anan da yer, baban da yer. Herkes köycek yeriz. Bir dahaki sene ben de yaparım evimin yanına.
Köydeki
Alırım annemden tohumlar.
tohumlar bende.
Tohumlar annemden. Yerlerimiz de böyle arkadaşlar. Canlandılar yani. Ama araları boşalıyor. Ben de annemin tenekede acı biber falan varmış. Karıştırıyor annem şimdi. Açtı mı tohumu? Ha?
Açtım.
Zaten kuş kadar koyuyorlar. İşte kendi tohumun olduğu gibi var mı? Böyle baştan sona ekersin.
Aynen evet. Fazla fazla koyarsın. Saçayım mı?
Saç bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Köy işleri böyle işte. Her gün bir meşgale bulabilirsiniz.
Ne oldu? Öyle şey maşallah.
İnşallah tez zamanda çıkıverir. Kabaklarımıza bakın, hep çiçekte. Yedik bu sabah yoğurtlamasını. Bizim kış kabağı da ektiğimiz kabaklar hep kızartmalık kabak çıktı arkadaşlar. Öyle burada da var bir posta. Bu sene kabak yiyeceğiz. Kabağa doyacağız. Her türlüsünü yiyeceğiz. Burada da böyle kabaklarımız var. Pırasalarımız burada. Çamlığın altında ama olacak inşallah. Ektiğimiz gün inanır mısınız? Ben bunlardan hiç umut şey yapmıştım. Hiç yatıyorlardı böyle çöp gibilerdi yerde. Biberler de öyle. Nasıl canlandılar.
Dökerlerse bunlar bize yeterler zaten.
Bak gübresizle gübrenin nasıl farkı?
Aynen.
Onlar sapsarı, bunlar siyah. Nasıl ayrılıyor görüyor musun?
Şöyle sonra ektiklerim gübresiz. Onları da inşallah bir ara atarız.
Şurası sarardı şu ara. Niye dolma biberler niye sarardı ya?
Onlara yetmedi mi acaba?
Yetmedi mi? Yetti, koyduydum sanki ya.
Az es geçmişim bence. İşte gübresiz olanlar sararıyor. Burada da mısırlarımız, şeylerimiz büyümeye çalışıyorlar. Buradakiler küçük mısırlar ama annemin şuradaki bostanı da burada kuzenimin ev yapacağı yer. Kuzenlerimin daha doğrusu. Orayı da ekiyoruz yani boş boş kalmasın diye. Burada da mısır. Mısır unu çok kullanıyoruz arkadaşlar. Mısır ekmeği karalahananın içine. Bizim veli nimetimiz Karadenizliler olarak. Böyle buradaki mısırlar da böyle. Bunlar beyaz mısır. Öndekilerin beyaz mısır ekti annem. Sesim hala düzelmedi bu arada. Bu da babiş. Yani içinde de lahanalar da var. Lahanalar. 7 köye yetecek lahana ektik ya. Çeri domates ekmiştim arkadaşlar. Çeri domatesler de böyle şey olmuş. Şöyle göstereyim. Tane yapmışlar yani. Şunu çekeyim ekrandan. Çeri domateslerimiz de vermeye başlamış. Niye çeri domates ektiniz derseniz burada normal domates basra vuruyor, hastalık vuruyor. Çeri domates en azından yiyelim. Normal domates yemiyoruz. Meyve ağaçlarımız da bayağı büyüdü. Ihlamurumuz, vişnemiz. Bunu da görümcem vermişti. Görümcemin kapısından almıştık. Bayağı gürbüzlendi denilir bizim burada. Coştu yani. Bu ne kız? Şimdi bana kız şey yapacaklar. Bu ne ağacıydı?
Kayısı.
Ha, bu da kayısıymış. Kendi çıkmıştı değil mi bu?
Şeftali mi kayısı mı değil mi?
Ha, şeftali kayısı ikisinden biri. Çileklerimiz. Annemin yine bir çiçeği. Güller zaten olmazsa olmaz. Hele siz şuradaki yeni izleyen videomu, hani bana yeni denk gelenler olabilir. Annemin gülüne bakın hele. Hele bir annemin gülüne bakın. Coştu. Böyle aldı başına gidiyor. Şey olacak, böyle demir kapılara yapıyorlar genelde bunu. Çok güzel duruyor. Annem çiçeklerini evin dışı yapılınca şey oldu. Evin dışında çekeyim size. Bakın evin dışını deyince aklıma geldi. Çok güzel oldu. Ev ortaya çıktı. Tamamen bitti Allah'a şükür. Şöyle. İstersek üstüne boya da yapabiliyormuşuz bunun. Mineralli sıva çok güzel. İyi günlerde oturmak nasip eder inşallah annemlere, babama sağlıkla, sıhhatle. Şu taraftan da göstereyim. Evin arkası, önü, her tarafı oldu yani. Annem de çapalara girişti.
Ayağımda da eşimin ayakkabıları. Ay. Yürüyemiyorum o yüzden. Böyle bu açıdan da böyle güzel gözüküyor Allah için. Her şey olunca güzel oluyor ya. Paraya kuvvet. Paran varsa her şeyi yapıyorsun değil mi? Bu da yedi veren çilek. Birisinden almış annem. Çilek bile vermiş. Çoğalıyor böyle. Bizim yerdekiler veren değildi. Bu da sözde bamyaymış. Nasıl çıktı burada bilmiyorum. Annem yine koymuştur. Bamya da ekmiş ama sonradan biz biber ekerken karışmış. Çapa yapıyor annem de.
Çapa değil bu.
Şu pazılar hep ektik, tohuma kalktı arkadaşlar.
Şey,
Kalkmayanlar da var değil mi anne?
bir tane var, iki tane var.
İşte buraya oturak fasulye ekeceğiz. Eşim almış. Ocak ocak ekeceğiz bakalım.
Buraya fasulye ekmeyeceğim şimdi.
Yok şu alt kısmı.
Şey ekeceğim.
Ha, sen buraya mı dereotu ekeceksin?
He he, dereotunu buraya ekeceğim.
Burayı da dereotu ekecekmişiz. Dereotunu da saçacağız şimdi.
Hemen hemen maydanoz tohumuna benziyor bu.
Dereotu ama. Paketli ya. Kokuyor mu? Burada da bir dereotu var. Bu da tohum. Anne bak bunu şey yaparsın.
He.
Tohumunu sakla.
Ah, ha bunu şey yapsın Aslan.
Miçomuz da geldi. Miço ne işin var burada? Bostana girmiyorsun. Yasak. Annem çok da dökme be toprak. Böyle yapıyorlarmış eşit miktarda her yere yayılması için. Azıcık bir toprakla karıştırıp. Miço'ya baksan hiç söz dinlemiyor. Bu da teyzemgillerin köpeği. Ama bizim gibi bir şey. Sürekli geliyor yani ziyarete. Maskot. Annem dereotunu, maydanozunu ekti bakalım. Ne zaman yemek nasip olacak.
Allah. Allah hastalığı yemek kısmet etsin.
Kabağımız yok diyorduk. Her yerden kızartmalı kabak çıktı arkadaşlar. Sen annem eksin, ben size göstereyim. Şöyle. Yol boyu biz şu uçurumun dibine hep kabak ekmiştik. Ne hikmetse karıştırmışız ya. Aslında karıştırılmaması gerekiyor. Kış kabağıyla kızartmalı kabağının. Anlayamadık yani o sıra. Bir hengameye gelmiş. Bir karışıklık. <laughs> Şöyle geçeyim. Anam örümcek de ağ yapmış. Ay, bebeklerini de bahçeye doğru atmışlar. Böyle hep şeyler yani. Bunlar aşağı inmesi gerekiyor da. Yön vermeleri gerekiyor. Size kızartmalı kabak göstereceğim şimdi.
Neredesin sen? Dün gördüm de küçüktü. Sabah da yedik işte. Çok güzeldi. İnsanın kendi yetiştirdiği gibi olmuyor gerçekten. Satın alma. Neredesin? Heh. Bakın arkadaşlar ya. Dün nasıl küçüktü? Nasıl büyümüş. Fırınımızı yaktık arkadaşlar. Burada ızgara yapmak çok kolay oluyor. Köftemizi kızartacağız burada. Daha lezzetli oluyor.
Köfteyi şurada az ızgarayı bir getireyim de yapayım şöyle.
Pilav da yaptım ben. Annem de kıvırcıklarını yıkamış. Bahçe mahsulleri bunlar.
Sen ne güzel olmuş ya.
Aynen.
O şey yap.
Gübreyi görünce hep ağzımızda bir gübre ama gübresiz hiçbir şey olmuyor.
Gübreyi evet. Olmuyor olmuyor.
Teyzemler de oradan ateş yakmışlar. Bir şeyi yakıyorlar. Birbirimizden bir haberiz. Halbuki yakınız ama sabahtan beri öyle göremedik birbirimizi. Gidiyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.